Oğlunuz dediniz ya, o yüzden geldim.
Demek Cihan Bey size hiçbir şey anlatmamış. Tam da tahmin ettiğim gibi.
Neyi anlatmamış ya?
Cihan Bey ve Boran Bey'in babası bir değil.
Bora'nın babası Ecmel mi?
Bizim de kurtuluşumuz olacak.
Ben oğlumu nasıl koruyacağım?
Albora'yı yakıp yıkacaklar.
Oğlum böyle bir tehlikenin içindeyken benden nasıl saklarsın ya?
Albora'yı yıkacaklar.
Anne!